Burak e, baktığı zaman tamam konuşunca anlıyorsun öyle olduğunu. He, tanıdığın zaman anlıyorsun ama hiç tanımadığın biri olsa böyle oturuyor olsak bu adam ne bedbaht derim.
Hmm.
Gerçekten şu duruşu, duruşunda o var yani. Ben yanılıyor muyum? Yanılıyor muyum ben? Yanılıyor muyum ben? <laughs> Ay ay ay. Gerçekten. Aa, Burak da hiç üstünde durmadı yani bu işini.
Şu anda sizin yanınızda duruyor olma faktörünü de göz önüne almakta fayda var bence.
Evet.
Hayır ilgisi yok. Ne canım ne, ne ilgisi var, hiç onunla alakası olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle yani böyle görsen bu çocuk çok mutsuz derim yani. Halbuki tam aksi.
Evet. <laughs>
Evet.
Niye acaba duruşunda, duruşunda mı bozukluk var?
Değil. Bilmiyorum. Herkes şey diyor biraz e, herhalde vücut dilimle alakalı olabilir bu da bilmiyorum.
<laughs> Vücut dilinle ilgili.
Olabilir.
Peki bu vücut dilini
Rahat değil misin diyorlar hep falan. Öyle şeyler oluyor. Ama rahatım.
nasıl nasıl?
Rahat değil misin denebiliyor mesela ama öyle değil yani.
Diyorlar.
Çok rahat.
Evet ama hakikaten insanı o konuda rahatsız edici bir yönüm var. Sen rahatsız da karşındakini rahatsız etmekte yani gerçekten.
Olabilir. <laughs>
Mesela şey imajı da veriyorsun. Evde mesela ne bileyim bulaşık yıkayan, yemek yapabilen. Öyle mi?
Onlar doğru doğru tabii.
Bak, bak, bak.
Bu da onlar var. Olmaz olur mu?
Nasıl? Bu benim insan sarrafı olmamla ilgili bir şey mi yoksa attığımı tutturmamla ilgili?
<laughs>
<laughs> Hangisi?
Yani çok iyi bir yorumdu bence. Çok iyi bir yorumdu.
Efendim?
İnsan sarrafı olduğunuzla ilgili hiç şüphem yok zaten benim.
Ben çünkü yer mi değiştirsek acaba?
<laughs> Ben yerimden memnunum.
<laughs> Yani ben, ben üniversitesini okumadım ama hani biz hayat üniversitesinden geçtik anam be.
Ha, kesinlikle o. Yaşam deneyimi her şeyden daha değerli. Tabii ki kesinlikle. En değerlisi o.
Deyip yaşayarak öğrenmek.
Yaşayarak öğrenmek. Bundan da çünkü hayatı anlamaya çalışıyorsak yaşayarak anlayabiliriz.
Ama yapar mısın?
Tabii yapıyorum. Hepsini yapıyorum.
Bak mesela bak böyle böyle yapıyor. Sanki sıkılmış gibi. Bir de saate bakarsam veda edeceğim.
Yok sıkılmadım, sıkılmadım. Saatim yok.
<laughs> Allah'a şükür en nefret ettiğim şey hayatta.
Saat takamıyorum hiç. Daha saatim yok. <laughs>
Peki evine misafir geldiğinde konuşkan mısındır?
Konuşkanım. Genelde de öyleyim aslında. Konuşkanım. Konuşkan değilmişim gibi mi durdu bilmiyorum da.
Yok canım çok yani inan sustur, yani susturmak için seni şurada gösterdiğim mücadeleyi.
Tamam. Konuşmuyor muyum? Aşk olsun. Konuşuyorum canım. <laughs>
Ay canım, canım benim ya vallahi ben çok sevdim Burak'ı. Kariz, karizma dedikleri şey aura mı?
Şimdi aura tabii çok benim tanımlayabileceğim bir şey değil. O benim çok mesleki e, bilgimin dahilinde olan bir kavram değil.
Benim de değil.
Ama bu e, çevreye verdiğiniz duyguyla ya da çevreye verdiğiniz enerjiyle alakalıysa insanoğlu toplumsal bir varlık ve tek başına ne yaparsa yapsın biri sana ya bu güzel olmuş demeden çok da tatmin olmuyor.
Rahatsızlıkla ilgili.
Bu manada hem çevreye verdiğimiz enerji hem de çevreden aldığımız şey tabii ki bizim yaşam kalitemizi çok belirliyor. Her gün bir sonraki günün kopyası şeklinde yaşanıyor ve orada esasında biz fazla yokuz. Hayat var ama hayatın içindeki ben çok yokum. Sanki hep yapmam gereken bir takım zorunlulukları yerine getiren bir e, aktör gibiyim, bir parçası gibiyim hayatın. Oysa ki...
Ama bunlar bunlar mutsuz hayatlar işte.
Hı?
Yani bun, bunlar mutsuz hayat oluyor.
İşte mutsuz hayat.
Tabii ki öyle, aynen öyle. Çünkü orada duygu yok artık.
Yani e, dediğiniz şeyler çok doğru.
Duygular kaybedilmiş oluyor.
Ee, yani sizi bir kontrol, bir şey kontrol ediyor gibi ve bunu mecbur kalıyorsunuz. Yani bir şeye mecbur kalmak çok fena.
Evet. Evet.
Mecbur kaldığınız şeyler açlık ve uyku olmalı bence.
Doğru.
Bir de sevgi. Yani onun dışındaki şeyleri kendiniz kontrol edebilirsiniz.
Ama bu hayatta mecbur mecburen yapmak zorunda kaldığınız çok şey oluyor.
O, evet, onlara da benim mecbur olduğum şeyler diyebilmek
Yani bunu nasıl bertaraf ediyor,
Tamam da
lazım işte.
ediyoruz?
insanoğlu oluştuğunda ne para vardı, ne bir şey vardı, ne iş vardı, ne bir şey vardı.
Aynen aynen öyle.
Yani sonuçta o insanlar da bir mutluluk yaşadılar.
Tabii ki.
Yani başka düşünmek lazım. Yani bir şeylere mecbur kalmamamız gerekiyor
Yani şöyle bir şey düşünüyorum. Hmm, evet.
Vallahi süpersin
aslında.
Çok doğru. Çok doğru.
biliyor musun?
Estağfurullah canım.
Gerçekten, gerçekten. Yani şöyle, doğru. Eskiden para da bu kadar yoktu. İnsanlar da mutluydu. Onlar da bir mutluluk yaşadılar. Bence istekleri ve arzuları mı indirmek lazım?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nedir ya bu kadar her dakika yukarı yukarıya bakıyoruz. Yukarıya bir tek Allah için bakmamız lazım.
Doğru.
Aşağı birazcık istediğimiz, beklediğimiz şeyleri azaltmaktı. Ben ben mesela bunu keşfedeli çok oldu. Gerçekten keşfettim ben bunu.
Evet.
Ee, e, bindiğim arabadan, e, ne bileyim yaşam şeklimden her şeyi böyle daha keyifli yaşamaya çalışıyorum. Yani her şeyin en iyisini değil de beni mutlu edenin kadarını istiyorum. Yani acaba bu, bu neden böyle oldum ben?
Şimdi Hülya Hanım şeyde demin çok güzel bir şey söylediler. Çocuklarla ilgili. İstiyorsanız çocuğa, çocuklara, yani bu kendimizi çocukların yerine şöyle koyabiliriz.
Evet.
Ee, mesela bir çocuğa bir oyuncak alıyorsunuz. Ayda yılda bir. Ondan çok mutlu oluyor.
Evet.
Ama gidip yirmi tane oyuncak her gün götürürseniz onun hiçbir anlamı olmuyor. İstediğimiz kadar lüks şeyler alalım. Yatlar, uçaklarımız olsun. Yani sonuçta mutluluk nerede? O kadar uçak, o kadar yat sana ne sağlıyor? Sadece seni tehlikeye atıyor. Daha da sorumluluklarını arttırıyor. E, ve harcadığın boşuna paralar seni üzecek bile.
Kesin.
Ya böyle düşünmek lazım.
Kesin.
Yani o yüzden <laughs>
Kesinlikle. Seni öpmek istiyorum. Seni öpmek istiyorum. Oh be.
Ben de tam uyaracaktım ya.
Doğru düzgün birini.
Hala.
Gerçek bir insan. Gerçek bir insan buldum.
bir de şeyler var.
Gerçekten.
Mesela hayatta böyle yaşadığınız o en mutlu anlar vardır. Yani onların içerisinde bence hiçbirinde çok aşırı lüks yoktu.